Evet, bugün yine merdiven hareketlerine devam edeceğiz. Birincisini çekmiştik. İkincisinde yine farklı iki hareket göstereceğiz. Öncelikle 4-5 gündür video atıyoruz. Kısa sürede 7.3 bin izlenme, 20 saatin üzerinde de izlenme süresi olmuş. Bunun için teşekkür ederiz ama abone sayımız biraz düşük. Bunun için de eğer beğenirseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi birinci hareketimiz. Birinci hareketimiz tek ayağımızla merdivenin aralıklarına sırayla giriyoruz ve çift ayağımızla dışarı çıkıyoruz. Şimdi gösterelim bu hareketi. Evet, birini sağ ayağıyla yapsın, sağ ayağıyla, diğeri de sol ayağıyla yapsın, tamam mı? Mustafa sen mesela sağ ayağınla yap, Kemal sol ayağıyla yapsın. Evet. Hayır, tek sıçramayı. Tek sıçramayı. Evet, başla. Heh, evet. Kemal şimdi sen de sol ayağının arkasından gel. Evet, aferin, aferin. Çok güzel. Evet, şimdi birinci hareketimiz buydu. Diğer hareketimiz de Mustafa iki ayağınla da bu tarafa doğru dur. Bu tarafa doğru dur. Şimdi sen sol ayağınla yapacağın için sağ ayağın önde olacak. Sol ayağını geriye doğru merdivenin her aralığına geriye doğru dokunuyorsun. Tamam mı? Evet Kemal sen de peşinden gel. Bu taraftan yapın. Diğer tarafta ağaç olduğu için. Evet geç önce. Arka arkaya gel. Hayır Kemal. Arka arkaya gelin. Mustafa arka arkaya gelin. Sen başlat. Yo, diğer ayağını yapma. Sen de bu aynı ayağınla yap. Evet başla. Evet bak. 1 2 biraz daha tempolu. Biraz daha tempolu. Çok güzel. Aferin. İkinizinki de güzel oldu. Bravo. Evet. Merdivendeki bugün göstereceğimiz hareketler de bunlardı.